Hepinize tekrardan ve yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tayfun Yılmaz komik montajlar izleyeceğiz. Bir de Vine delisinden izleyeceğiz. Bayağıdır video gelmiyordu. Kusura bakmayın. Özür dilerim arkadaşlar. Neyse hemen videoya geçelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar unutmuşum ya. Vallahi bak. Ama neyse devam edelim. Nereye koysam ben bunu? Bir dakika buraya. Hemen başlayalım. 15 dakika diyor. Buraya mı alsam? Burası iyi gibi. Hemen başlıyoruz.
Abla ne yapıyorsun? Abla iyi misin? Bir telefona bakabilir miyim saat kaç diye? He? Ya bağırma, telefona bakacağım. Abla.
Ha bu arada arkadaşlar bir kere gülme hakkım var. Gülersem bitiyor. O kadar. Ceza mı versem acaba? Neyse hemen başlayalım.
Ay yamuk. Bağırma diyor. Ne bağırıyor? Telefona bakacağım saat kaç? Frodo aran. Yusuf nerede lan? Başlayacağım Yusuf'a ya. Gece gece ödümü koparttın. Aha. Bakayım üstünde bir şey yazıyor mu? Bir şey yok. Aha bir şey gördüm. Bunu yazan Tosun, okuyana Kosun yazıyor ya burada. Taşak mı geçiyor lan? İnanmıyorsan kendin bak. Gücümü hafife alıyorsun Obi-Wan. Neyin gücü lan manyak? Karanlık tarafın gücü. La oğlum karanlık işleri bırak bak, gel aydınlık taraf, bizde karı kız ortamı var, içki var, her şey var. Gelmem. O zaman kusura bakma, bu kılıcı sana sokacağım. Kılıç efekti. Ha bizim komşumuz oluyordu, kendisi komşumuz oluyor. Bundan çıkmış ya. Sahip çıkın diye dedeciğim.
Sadece gülümsemek var.
Etmiyor amına koydum. Etme. Etme sakın etme. Siktir. İyi lan. Ne vuruyor bu? Konuşma lan. Frodo'yu bırak. Elimdekini görüyor musun? Zemzem suyu bu. Kıhlama lan kafir dedim, acıdan getirdi. Saygı duy biraz uç. Allahu Ekber. Yavaş ol ayu. Allahu Ekber. O ne lan? O ana. Allah. Benim. Anam dedemin suyu gitti. Bırak lan uç. İyi misin Harry? Kolum kırıldı galiba. Geldim geldim korkma. Bir büyü yapacağım, bir şeyin kalmayacak. Hocam yapmazsanız son gün olsun. Şarkı söyleme olsun. Yeni kolun hayırlı olsun. Bak böyle kıvırabilirsin. Sonuçta sağ el istediğini yapabilirsin. Çocuğun kolunu çüke çevirdin lan.
Zaferimden bahsediyorsun.
Bu Vampir filminde oynamıyor muydu lan? Yok lan o geçen sene oğlum sevdiği kızı emekledi diye setten atmışlar bunu. Ay ne güzel müzik değil mi? Nesi güzel be, kulağıma asa sokuyorlar şu an. Ay bir şey de beğenme. Beğenmiyorum zorlama benenna. Frodo ne oldu sana Frodo? Uyan Frodo, ne oldu Frodo? Çarpıldın değil mi sonunda Allah'ın belası? Ben sana dedim ama oynama yüzükle dedim. Dinlemedin beni. Allah'ın apasası seni. Frodo iyi misin? O geliyor. He?
Songül. Songül! Kaçın lan, Songül geliyor, kaçın.
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, vezir
Sesini sikem. Arap geliyor. Hey, come here. You wanna fight? Come here, you bitch ass motherfucker. Yo, MC Monkey. What up, bitch? Come on, man. Yeah. Give me five. Put your hands up. Yeah.
Vallahi acayip tutulmuş, herkes seyrediyor. Her yerden seni konuşuyorlar.
Aldığım bu ödülü Songül'e bağışlamak istiyorum. Songül is my life. Songül is my nigga. Man, o kendi şep Songül. Songül mükemmel bir ses. Don't believe me, just watch Songül. Ayrılmak istiyorum. Ne diyorsun kız sen? Bıktım senin kırbacından artık. Bak ağzına kırbaç vururum. Al işte yine aynı şeyi yapıyorsun. Niye yapıyorum? E kırbaç diyorsun. Ne diyeyim? Mehmut mu diyeyim? Bir daha ayrılalım dersin, Totoro şapla yersin. Bu arada senin burnun neden yok? Yeter! Ne burunmuş arkadaş, ben çok mu mutluyum? Vallahi efendim hiç eksikliği hissettirmiyoruz maşallah. Tamam burnum olmayabilir ama işte Johnny Sins'e benziyor ama bana yetiyor. Burun farkıyla o önde ama. <laughs> Allah'ım beni de gör artık ne olursa. Kurban olduğum abi yardımcı ol, bıktım bu hayattan ya Rab. Frodo beni duyuyor mu? Anam, anama sövdü. Allah'ını seversen yardım et ya. Ne yapayım lan, kaç kere dedim size. Çallara işemeyin diye. Ne oluyor lan? Çarpılıyor. Abi bu vücudu nasıl yaptın ya? Bir anlatıver ya.
Oha.
Hemen anlatayım. Öncelikle yatmadan önce 3 tane yumurta beyazı yiyeceğim. Sonra rakı yiyeceğim. Bol bol yaprak yiyeceğim.
Yok bro.
Ondan sonra sahillenip karı kız keseceğim. Ne bakıyor? Bana mı bakıyor? Döven mi seni? Vold bugün bankaya gittim, yine bizim paralar yatmamış. Ne iş? He bu ay öyle bir şey oldu ama önümüzdeki ay iki maaş birden yatıracağım ben. Merak etmeyin siz. Geçen gün Harry Potter'lar konuşurken duydum. Burun estetiği için para biriktiriyormuş. O yüzden mi bizim paraları yatırmadın lan burunsuz piç? Sen kime piç diyorsun lan sokuk?
My name is Barry Allen, and I'm the fastest man alive. I am the Flash. And action!
Aga be.
Şşt lan! Sıkıldım oğlum, müzik açın lan. Müslüm yok mu Müslüm? Müslüm yok. Bu var yersen. Tamam lan, iki bir şey istedik ama. Efendim bütün dünya sizin ırkçı olduğunuzu konuşuyor. Ben mi ırkçıymışım? Külliyen yalan. Her duyduğunuza inanmayın siz de. Ben sadece Yahudileri sevmiyorum. İşte bunu ırkçı deniyor efendim. Mesela ki ben pırasa da sevmiyorum, o da mı ırkçılık?
Doğru diyor.
Bir aman niye o? Aa, bileydim ben olacağını. Aha. Ya iki dakika dur, hey nereye gidiyorsun? Bırakın oğlum, ben bıktım artık, gelmeyin peşimden yeter. Sokacağım seçilmiş kişilere de Voldemort'una da, ergenim oğlum ben ergen. Meme görmek istiyorum ben meme. Harry kafayı mı yedin acaba sen? Konuşma be. Zaten bir boka yaradı yok insan hayrına bir hocanın falan yapar onu da yap. Ne kadar boktan insanlar.
Hepsi çöpe benziyor.
Çok.
Şuna bak. Ay tipini sıçayım senin. Ay Allah belanı. Ne yapıyorsun kız? Dışarıdayım, arkadaşlarla alem yapıyoruz. Ne alemi kız, neredesin sen? Nerede olduğunu söyle çabuk, ben de geleceğim oraya. Ha söyleyeyim de gel de kır başla değil mi? Bak nerede olduğunu söylersen 3 hafta kırbaç yok. Söz. Tamam Taksim'deyim ben. Elf gözlerin neler görüyor Legolas? Vallahi çok acayip şeyler görüyorum. İnşallah korktuğum şey değildir. Ana orada bir şey var tepenin arkasında.
Son gül.
Ne ola ki?
Ne zaferinden bahsediyorsun?
Sesini sike. Aha Harry Potter değil mi lan o? Adını çok duydum lan, sıçılmış kışı. Selamun aleyküm, ben Malfoy. Hı? Ne gülüyorsun lan sokuk? Şu tipe bak, peygambere bıçak çekmiş. Tuvalette ekmek yemiş. Sen ne bakıyorsun lan sıçılmış kişi? Gül bakayım nasıl gülüyor? <laughs> Bir daha gül bakayım.
Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla. Hey. Ah bu adam benim babam.
Ulan insan yapım aşamasındayken bir sorar, bu çocuk doğmak istiyor mu doğmak istemiyor mu diye. Siz 5 dakikalık zevk alacağınız diye ben bu dünyanın bokunu kahrını çekmek zorunda mıydım? Bıktım. Geri sokun beni. Anne geri sokun beni ne olur.
Geri sokun beni diyor ya.
Bu 3-5 jilet yarası, ela gözlü sevdiğimin hatırası. Çal keko çal.
Ya no ya darbuka ne alaka? Ya o şarkıyla bu şarkı ne alaka?
Güç sizinle olsun, selamünaleyküm. Neredesin lan sen? Dışarıda dedim ki. Yine kılıçla oynuyordun değil mi lan? Evet, ne var? Kaç kere dedim lan sen oynama diye. Sana ne? Jedi olacağım ben gidip. Jedi oldu, o kılıcı bir tarafına soksunlar. Güç sana soksun baba, ömrümü yedin ya. <laughs> Pislik yapacağım. <laughs> Pandik. Ben seni çok seviyorum biliyor musun? Evet biliyorum da bu nereden çıktı? Sen. Ben de seni seviyorum. Kırbacın üzerine yemin et. Hay senin kırbacına. Kırbacıma hakaret ettin. Neden? Üzüldün mü? Puh sana. Hocam oldu hocam, iyi misin hocam?
Bir kırbaç için.
Baksana bana. <laughs> Kaçın buradan. Lan oğlum ne bakıyorsunuz sence çukur görmüş gibi, yardım etsenize lan. Kaçın buradan, o geliyor. Kim geliyor ya? Kim? Kim geliyor acaba? Ananı.
Beni seninle tanıştıranlar hepsi girsin cennete. Zaferinden bahsediyorsun sen savaşta
Bu ne ya?
Kime gülüyor la bu, manyak mı acaba?
aşkı karıştırmışsın, çık o karanlık elinden, sen beni hep düşman.
Lan çocuğu manyak mısın lan, kimsin? Hayda. Oğlumla aranız nasıl kızım de bakalım hele. Gayet güzel efendim, teşekkürler. Vallahi oğlum diye demiyorum, çok yakışıklı çocuk yaptım yani, değil mi? Çok özendik bunu yaparken. Kalkak mı? Neden?
Saatim geldi. Lan oğlum beni de ağzına etme. Ya olmaz dedim ya, kaç kere söyleyeceğim. Lan oğlum bozduralım gitsin şu Yusuf. Gidiyorum ben kodumun manyağı.
Yusuf.
Allah'ım belası cüce. Allah. Yılbaşı geldi, kırmızı donum yok. Daha don alacağım kendime, gel lan buraya. Lan bırak kodumu ruh. Şimdi de konuşma yapması için Bay Grey'i davet ediyorum.
Arkadaşlar gülümsüyorum ya, artık gülümseme de olmasın, tamam mı? Tamam.
Sen. Merhaba sevgili öğrenciler. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Hayat kırbaç gibidir. Ne kadar yakışıklı. Eyvallah. O benim sevgilim. Sürekli vurur. Kendinize vurdurmayın. Teşekkürler. Hadi gel yok edeceğiz yüzüğü. At şuraya da gitsin bu çile. Hı? Sana lan. Yusuf. Yusuf. Hı? Atsana oğlum. Atmıyorum. Amına kodumun oğlu. Boşuna mı savaş yaptık? Atsana şunu. Ne oldu lan? Dün gece bir gördüm. Ne gördün? Sen beni aldatıyordun. Kimle? Hatırlamıyorum. Bir dakika, kırbaç var mıydı onu söyle. Yok. Ne yaptı şimdi yedi? Kırbaç yoksa o ben değil ya, tanımadın mı beni? Şimdi arkadaşlar 2-3 an laf olmaz. Sonuçta biz de Rusya olarak boş değiliz yani. Misal kızlarımız ne bileyim yani at gibiler. Nükleer silah desem bizde.
Ne alaka lan?
En büyük silahımız kızlarımız yani. Gene kızlara geldim ama konu kızlardan çıkmıyor fark ettiyseniz. Efendim Türklerin çok güzel bir müziği var, onu takayım mı? Tak. Tak dinleyelim. Komik ama biraz. Olsun güleriz. <laughs>
Ne alaka lan?
İnadına yapıyor. Ben biliyorum, amına koyacağım. Ha, selamünaleyküm. Aman ben ne yapacağımızı biliyorum. Adana. Adana'ya götüreceğiz yüzüğü. Tanıdığım çok iyi bir kuyumcu var. Bir günde yok eder. Yüzük falan kalmaz. Adana olmaz. Trabzon'a gidecek. Lan kafayı mı yediniz amına? Trabzon nere, Adana nere? Orta dünya lan bura. Ben alıyorum yüzüğü. Arkadaşlar biz bu yüzüğü niye yok ediyoruz ki ya? Altın yükselmiş gidiyor. Bozduralım gitsin.
Doğru diyor lan bu.
Olmaz. Bu yüzük tehlikeli, yok edeceğiz. Ne biliyorsun? Nereden biliyorsun? Doğru diyor. Bu yüzük tehlike, yok edeceğiz. Oğlum mantıklı. Sokacağım yüzüğünüze ha. Ya Allah. Efendim müthiş bir plan yaptım. Eğer Türkiye ile savaşa girersek Adana Merkez diye bir yer var.
Abi zorbalıyor.
Herkesi oraya atacağız. Herkes patlayacak orada. Türkiye'de Adana Merkez diye bir yer varmış. Herkes patlıyormuş. Doğru mu? Bak bakalım ona. Doğruysa dön bana. Adana. Hı hı. Doğru mu? Kazandık o zaman. Dur abi sürekli karnım acıkıyor. Ne yapmam lazım? Basit oğlum, biraz az ye. Ulan savaşa gireceğiz bak, seni alsak Türkiye'yi. Tek başına atom bombası etkisi yaparsın. Bana bak biraz. Ne kadar fitim görüyorsun. Kız arkadaş istiyor. He? Kız arkadaş mı? <laughs> Göbeği içine çek.
Vız vız.
Göbeği içine çek. Bulursun o zaman. <laughs> Lan trek. İndir o silahı indir. Alnını çatına vurun vallahi. Ver onu, ver ver ver. Ver. He adam ol. Ne yapıyorsun lan burada? Kızları dağa mı kaldırdın? Sigara var mı? He? Aha bu var abi.
O ne lan? Dildo mu lan? Bir bakayım. Alımı da sizin olsun. Ben gidiyorum. Önce ben gideceğim, siz arkadan geleceksiniz. Ya lan ben de gelmek istiyorum. Ben de geleceğim. Şimdi mi geleceğim? Evet. Evet. Konuşu bilmiyorum da kodumun salağı.
Evet evet.
Derin zombiler geliyor, götümüzü yiyecekler. Ne yapayım la, geleyim mi oraya?
Hayır gülmesin.
Mazot bitiyor bu arada. Gel işte amcık. Zombiler geliyor diyorum. He. Tamam geliyor. Bu ne yeri? Bilmiyorum, hediye galiba. Ya açsana. İnanmıyorum. Tofaş 2000. Hem de tüplü.
Tofaş 2000 tüplü diyor.
Kim gönderdi lan bunu? Her bunu acilen bu felsefe taşını bulmamız lazım. Bak Türklerin çok güzel bir sözü var. Eşeği sağlam kazığa bağla ki kazık eşeğe girmesin. Ne diyorsun be? Ben de bilmiyorum. Ben bu asayı alıyorum. Unutma sen seçilmiş kişisin. Anam da güzel kadındı. Bir göğüsleri vardı.
Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçı son ses.
Uyumlu olmuş bu arada dansları.
Kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçı son ses. Vallahi aramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses. Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
Oğlum telif yiyeceğiz.
Kaçı son ses. Vallahi hadi bu aramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses. Ama ormanı satacağız bize bomba. Tekine torbacı veririz sonra. O işler öyle ol. Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan
Ne alaka lan? Oynayışlara bak arkadaşlar.
yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı
Siz bir daha oynamayın.
Sana şiir yazdım yine. Vurur yüzü ifadesi. Kırbaç var yer misin? Bir tanesi. Evet. Verirli. Selam. Sen kimsin? Edward ben Hood'dan tanıştık ya. Senin adın neydi? Bella. Allah Bella versin.
<laughs> Arkadaşlar yandım.
Espri miydi bu? Evet.
Allah kahretsin ya, az kalmıştı bir de. Ne yapacağız, yandık. Evet. Bugünlük de bu kadar o zaman arkadaşlar. Devamını istiyorsanız abone olup ve like atıp bir de yorum atarsanız beni çok çok sevindirmiş olursunuz. Ve artık videolar gelecek. Bazı sıkıntılardan dolayı gelmiyordu. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bye bye. Hemen bye bye.